Ne olursa olsun nimete yüz çevirmek yok demedim mi ben size? Hayırdır Fuat? İştahın mı yok? Yoksa sofraya saygın mı?
Saygısızlık ne haddime dede. İştahsızım biraz.
Sebep? Yemeklerimi beğenmedin.
Ağzımın tadı yok dede.
Bak sen. Ne yapalım? İstediğin özel bir şey varsa yaptıralım Şefika'ya. Ya da benden istediğin bir şey var mı bilmiyorum ki. Ne getirir keyfini yerine.
En azından haftada bir gün karımla ben de dışarıda yemek yiyebiliriz izin verirseniz. Ferit ve Seyran hep dışarıdalar çünkü.
Fuat. Dur, dur Orhan. Bırak. Söylesin. Akıtsın içindekini. Eğer haset ediyorsa, nefret ediyorsa bırakalım onu da söylesin. Evet Fuat. Seni dinliyoruz.
Tek bir şey söyledim dede. Ayıp mı ettim? Bunca yıl şu masada tek bir şey söyledim. Söylemeyince de gözünüzde pısırık oluyorum.
Kimseye haset ettiğim yok. Sadece ona başka, bana başka olmasın dediğim bu.
Tamam, tamam. Kardeşini kıskanan küçük çocuklar gibi zırıldanma ne zaman bitecek diye bekliyorum. Hiç duracağın yok. Açık söyle. Beni ailen neyle itham ediyorsun?
Ferit'i kayırıyorsunuz dedi. Ona gösterdiğiniz tahammülün ve hoşgörünün yarısını bile görmedim. Hiçbirinizden.
Fuat delirdin.
Nankörsün sen. Evet, nankör! Ne ayrım yapmışım ben ha? Koca şirketi emanet ettim babanla sana. Ağzın süt kokarken kimsenin vermediği sorumlulukları verdim. Hata mı ettim? Şu yaşına kadar ne halt edebilirdin bu şirket olmasaydı? Yaramazlık yapmamak dışında ne özelliğin var senin Allah aşkına? Hadi söyle de bilelim. Konuş hadi. Konuş! Konuş!
Peki dedi. Müsaadenizle.
Otur! Oturduğun yerde. Öyle çomak sokup kaçmak yok. Zehir olsa yiyeceksin o yemeği. Otur! Siz de hadi. Yiyeceksin o yemeği dedim sana. Ye hadi!